Tire'nin dağlık kesimlerinde başlayan kar yağışı kısa sürede ulaşımı olumsuz etkiledi. Yamandere Mahallesi başta olmak üzere birçok mahallenin Tire merkez ile ulaşımı kesildi. Kar yağışının ardından alarmın rengini kırmızıya çeviren Tire Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi ile birlikte kırsal mahallelerde kapanan yollar için çalışma başlattı. Çalışmalar sırasında yoldan çıkan bir süt kamyonu kurtarılırken kapalı olan tüm yollar açılarak tuzlandı.
Köye gidiyorduk. Yollar kapalı. Tire Belediyesi'nden Allah olsun yetiştiler, tuzluyorlar. Büyükşehir Belediyesi'nden te- hepsinden teşekkür ederiz.